Doğada yaralı ve bitkin halde bulunan leyleğe Bursa Büyükşehir Belediyesi veteriner ekiplerince müdahale ediliyor. İlk müdahalesi yapılan leylek Bursa Büyükşehir Belediyesi veteriner ekiplerince Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi'ne getirildi.
Vatandaşlar tarafından arandık. Biz de hemen alan ihbarı üzerine bölgeye intikal ettik. Leyleğimizin camiden aşağı düşmüş şekilde gördük. Biz de gereken tedavi yapmak için leyleğimizi alıp buraya kliniğimize getirip ilk tedavisini yaptık.
0224 716 1166 veya 153'ü arayaraktan bizlere şikayet öneride bulunabilirler bu konularda.
Hayvanat Bahçesi Şube Müdürlüğü'ne ekiplerce getirilen leylek gerekli bakımları ve tedavisi yapıldıktan sonra doğaya salınacak.